Hocam.
Merhabalar, günaydın, sağlıklı günler olsun. Antalya'ya da selam olsun. Buyurun Suzan Hanımcığım. Hocam burada sizi dinliyor.
Hocama bir sorum olacaktı. Evet. Belimde ve boynumda düzleşme vardı. Acaba nasıl yapabilirim?
Nereden biliyorsunuz düzleşme olduğunu? Doktora gittiniz, ne dedi?
Doktora evet gittim.
Hah.
Belimde ve boynumda düzleşme var dedi.
Ne yaptı size? Fizik tedavi, ilaç?
Egzersiz, hayır hayır ilaç vermediler. Tek böbrekli olduğum için ilaç alamadım.
Ha, tamam. Fizik tedavi verdiler mi?
Ha.
Hayır.
Vermediler mi?
Gitmedim sonrası da gidemedim.
Ben size bir kopya vereyim. Kopya vereyim.
Ha.
Bir, boyunda düzleşme. Kas kasılırsa boyun düzleşme olur, düzleşir. Bu böyle bir teşhis olur mu? Laf. Boyun düzleşmiş. Kasıl kasıldı düzleşir tabii. Düzleşmez mi?
Ne oluyor boyun düzleşince?
Benim
Yani sağ sol hareket edemiyor muyum?
aman yok canım, boyun düzleşir. Kasın kasılırsa düzleşir. Bir kasılan yer kasar kendini. Boyun düzleşmesi diye bir teşhis biz kabul etmeyiz. Boyun düzleşme, kasın kasılmış. Boynum ağrıyor, boynum düzleşecek tabii. O da bir şey mi? Belin öyle değil.
Biz anlayalım diye mi öyle diyorlar diye düşünülebilir.
Ne desin doktor işte orada tutup da sana işte üçüncü fasetle dördüncü bilmem ne arasında fitfitini diyecek.
Ha.
Bu düzleşmiş diyor, sallıyor gidiyor kalabalıkta. Aslında öyle bir teşhis değil. Onun anlamı gözün aydın bir şeyin yok, ciddi bir şeyin yok demektir. Boyun düzleşmesi. Tamam, o işte fizik tedaviyle, egzersizle sebebi anlaşılarak yapılır. Beldeki düzleşme değildir. Biz beldeki çukurlaşmadan daha çok korkarız. Düzleşme ağrın varsa düzleşir.
O ne demek? Çukurlaşma ne demek? Şurada bir şey mi oluştu?
Belde çukur var ya, Shakira poposu oluyorlar insanlar popouna. O da zararı yok onun ama.
Şey yapalım.
Onun da zararı yok ama onda karın kaslarım daha.
Hocam ne ara oradan buraya geldin?
Ama düzleşmenin tersi çukurlaşmadır.
İnanamıyorum sana. Ha.
Birçoğumuz da öyle. Türkiye'de daha çok o böyle çukurlaşma.
Bu daha mı tehlikeli bir şey?
Tehlikeli değil, hiçbir tehlikeli değil de karın kasları güçlendirmek lazım.
Ha.
Ama düzleşme teşhis değildir. Ağrım var demektir.
E peki şimdi hanımefendiye hiçbir şey vermemişler.
Ağrısı varsa
Ne yapsın? Ya da bir şey yapmasın mı?
aman aman sebebi anlaşılacak.
Zamanla geçecek mi?
Ben gideyim orada üniversiteye gidin. Akdeniz Üniversitesi'nde Tirajı Hoca ile Bülent Hoca var.
Antalya'da. Hı.
Söyleyiverin ona, oranın kürsü başkanları, ikisi profesör oranın.
Bak ismini de söylüyoruz.
Gidin onlara Cihan Hoca'nın selam var deyin. Orada bir bakıversin.
Yayında söyledi deyin.
<laughs>
Yayında söyledi bana bakacakmışsınız deyin.
Orada çok iyi doktorlar, koca profesörler var Akdeniz Üniversitesi'nde, Devlet Hastanesi'nde de.
Ya.
Benim arkadaşım olduğu için onları söyledim. Gidin onlar bakarlar.
Bu Akdeniz Üniversitesi biliyorsunuz ameliyatlar yaptılar.
Düzleşme düzleşme. Çok iyi. Çok, aman çok gelişmiş üniversite.
100 ameliyatları yapıldı. Muhteşem.
Yani söyleyiverin.
Bütün üniversite hastanelerimizin başarıların daim olmasını diliyoruz.
Hepsi.
Peki şimdi telefon varsa bağlayabilirsiniz.
İnşallah.
Bir de hocama sorular var ya, onlar da çok güzel cevabı şimdiler. Onları da alalım. Şimdi bu kronik ne o? Masaj mı? Hah. Kime yapacaktı? Kimin boynu ağrıyor burada?
Var mı oyunu arayan?
Böyle. Boyun var mı?
Var mı?
Sen kalktın gel o zaman.
Ne var?
Bir de elinde bir sıkıntı olan vardı. Hah, seni de alacağım birazdan.
Allah. <laughs>
Şöyle buraya mı oturtalım hocam, ne yapalım? Hadi buyurun o zaman böyle.
Olur, olur, olur.
Buyurun, mikrofon burada.
Hadi.
Buyurun hocam.
Peki.
Şimdi şu parmaklarında, ay benim kayınvalidemin de varmış, senin dedim Füsun ablada da var. Aa Füsun ablayı şu 2 dakika onlar hazırlanırken bir görebilir miyiz Füsun ablayı? Bak neler yapıyor.
Gelin gelin.
Hah.
Bakın pizza yapıyorum.
Burada var.
Şu evet, evet.
Ha burada var.
Hocam dur başlama, geliyorum ben. Başlama dur. Hah. Dur onlar hemen tıkır tıkır yapıverecekler.
Hemen şimdi bir tane göstereyim sana. Lokumlarımı gördün mü bu arada?
Ha bu lokum bu mu?
Lokum kek, evet.
Bak içi beyaz dışı siyah. Tabii böyle bugün hoca olunca bunları kaçırdık arada.
Evet, ben tabii ki öyle şöyle hemen şöyle <laughs> yuvarlak kestim.
Sen şimdi nasıl yaptın? Şöyle yuvarlak bir burayı kestin bir burayı kestin.
İki taraftan çıtlattım.
Hangi yağ kullanmış? Hangi yağ kullanmış?
Ha hocam geliver buraya
Zeytinyağı mı tereyağı mı?
Zeytinyağı, zeytinyağı en alasından.
olmazsa. Gel gel hocam. Orada tamam görüntümüz hazır.
Bir öğreneyim bir o lafları bir. Ben mutfağa girmem ama
Sen gel.
Gel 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 hocam.
Hay şu balonlarla bir şey yapacaktın.
söyleyeceğim bir iki laf var. Ha, şimdi hep zeytinyağı Akdeniz diyeti hep tarif edilir. Tamam, zeytinyağı genelde iyi yağlardan birisidir. Yağların içinde omega 6 ve omega 3 bulunur. Şöyle omega 6, öğrenin artık bunları nasıl öğreniyor size öğretiyorlar şeyler. Bir tane bu yağ omega 6 hücrelerimiz için çok faydalı ama
Tabii canım hepimiz öğretiyoruz. Yavaş yavaş hocam. Sakin sakin dur.
hücrelerimiz için omega 6 hücrelerimiz için faydalı şu, ama fazlası enflamasyon yani iltihap yapar. İltihap yapar, damarda iltihap yapar, eklemde iltihap yapar, her yerde iltihap yapar.
İltihap yapınca ne oluyor? Ağrı sancı başlıyor mu? Ha.
Evet, evet. Şimdi zeytinyağını çok yediğimiz zaman normalde 3 tane bu omega 3 bu küçük olan. 3 tane bundan almak gerekirken zeytinyağı zararsız. Bir tane bundan, bir tane bundan 9 oluyor yaptı. Zararsız. Ama zeytinyağının dışındaki bütün yağlarda sadece bu var. Sadece omega 6 var. Ve omega 6 evet bir kısmı gerekli hücremiz için ama fazlası enflamasyon yapıyor, iltihap yapıyor. Ve
Ya şimdi bir dakika. Şey Türkçe oldu ama İngilizce gibi oldu. Dur.
yağın içindeki madde.
Şimdi biz yağın hangisini yiyelim, hangisinden ne kadar yiyelim?
Herkesinki ayrıdır. Herkesin. Benim diyelim ki nerede şurada bir tabak vardı, içinde kağıtlar vardı şöyle.
<laughs> Hocam durmuyor ki hemen.
Hocam durmuyor.
Şimdi geliyorum.
Fırt fırt gidiyor geliyor. Ha.
Şimdi bu burada güzeli gözüküyor mu?
Görünür.
Şimdi aynı şey D vitamini için de geçerli. Benim vücudumda şunlar omega 6'lar olsun. Gözüküyor mu böyle atarsam dökülür mü?
Görünüyor görünüyor. Ha.
Şunlar omega 6'lar.
Ha.
Benim kromozom genlerimde, aslında onu da çizmek isterim ama benim genlerimde omega 6'yı temizleme ve toksini atma gücüm yeterliyse hormonlarım, o bunları alırım götürürüm.
Hı. Niye bunları götürüyoruz? Bunlar iyi bir şey değil mi?
Böylece zararlılarını vücuttan uzaklaştırırım.
Ha, zararlarını temizliyoruz.
Peki. Eğer omega 6'yı temizlemekle ilgili genimde her yağ, zeytinyağının dışı, zeytinyağı 9'dur.
Yani hangi yağ bu? Hepsinde var o.
Birebir öyle fazlası faydalı diye bir şey yok. Birebirdir. Diğerlerinin hepsinde bu. Hepsinde kalın fazlası zararlı olan yağ vardır. Hepsi bütün yağlarda, işte bütün sıvı yağların hepsinde omega 6 vardır. Zararlı. Şimdi eğer benim gücüm, onu temizleyecek gücüm yoksa o zaman ben bu kadarını alırım, bunlar kalır.
Dur, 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 Dur.
Bu da zarar verir.
Ha.
Anlaşıldı mı? Burada sen anladın mı?
<laughs> Yok.
Sen anlayacak, dur bir daha anlatıyorum.
Aman aman hocam tamam dur anladım. Şimdi Yağın fazlasını tüketmeyin yani.
Ha, o zaman başka.
Zeytinyağı değil de lıkır lıkır.
Hayır, hayır.
Bak anlamamışım dedim ben.
Şimdi omega 3 faydalı.
Omega 3 dediğiniz sizin balık yağı değil mi?
Ama omega 3 mesela balık yağı. Hah, balık yağı. Balık yağı. Bu balık yağından da yemek yapılmaz. Mecburen bunu yapacağız.
Ha.
Yoksa balık balık kokar.
Şimdi poğaça yemeyeyim mi? Ben bu kadar emek çektim.
Nasıl ya balık yağı? Yedir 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 tabii. Ama dediğim gibi zeytinyağı iyidir ha babam de babam dersek o zaman zarar veririz.
Tamam çok zeytinyağı yemeyeceğiz.
Bir, iki, hayır, hayır.
Şimdi Anam yine mi anlamadım?
Benim herkes ayrıdır. Herkesin kromozomu gen ayrıdır.
Kişiye özel.
Kişiye özeldir bu.
Peki ben nereden bileceğim?
Bak.
Ben mi yiyeceğim? O mu yiyecek? Hangimiz yiyecek?
Gen testi denen bir şey var şimdi artık iş oralara doğru gidiyor.
Oo, gen testi pahalı şeylerdir onlar, nasıl yaptıracağız?
Genleri de yavaş yavaş devlet desteklerse olur.
Ha.
D vitamini de aynı şey. Onu da deyiverelim.
Sen hocam benim başıma neler geldi bilmiyorsun.
D vitamini al. Ne de bilmiyorum ama şu D vitamini bir anlayayım.
Hiç.
D vitamini aldığın zaman da al D vitamini al, bol bol yaptın, haftada 300 ünite yaptın.
İşte onun için söyleyecektim.
Bunu yaparsanız aynı şey geçerli. Benim D vitaminini temizlemekle ilgili olan içimdeki hormonlarım, maddelerim iyi çalışıyorsa fazlasını atar. Gereğini kullanır. Eğer olmuyorsa ben D vitamini herkes aynı şekilde sen de ben de herkes aynı D vitamini alacağım derse o zaman ne olur? O zaman senin böbreğin 2 sene sonra taş olur. Bunların hepsi yığılır. Al sana D vitamini fazla. Azlığını onun için senden beni ayırmam lazım. Senin D vitaminini iyi süpürebiliyor musun? Böyle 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 mi yapıyorsun? Hop diye yapabiliyor musun? Bunu anlamadan o yüzden bazı laflar egzersiz sen bana deyip durursun. Benim bu kadar egzersiz kitabım var. Ama anlat derse 3 tane egzersiz gösteririm.
Tabii kocaman.
Herkes için gerekli olan şey ayrıdır. O yüzden herkes zeytinyağlı yiyin. Yanlış. Ben zeytinyağı bana zarar veriyor. Benim günde bir kaşıktan fazla zeytinyağı yemem yasak ve sakıncalı. Tereyağı yiyebilir belki ama tereyağı da hart hart ısırarak yemem. Yumurta. Yumurtayı pişirdim. Yumurta pişmediği zaman
Pişirdim vallahi.
Ha.
sarısında güzel.
Ver ver şöyle elime.
Yumurtanın bakın
Ha. Ha.
Pişirdim.
benim kişisel yapımı anlatayım sizi bilmem. Benim içimde şunu böyle açayım bir şurası pek de güzelmiş. İçi bunun sarısı pişmiş.
Ya.
Bunun içinde yumurtanın içinde sarısının içinde linoik L diyeyim ben, linoik istemiyorum. L maddesi var. L maddesi damarların için çok faydalı. Bunu pişirdiğim zaman sertleşiyor sarısı, alfa L maddesi oluyor. Alfa L maddesi de damarların için çok zararlı.
Peki.
Şimdi ben 3 tane taş yumurta yersem taş gibi oturur.
Şimdi
3 tane rafadan yumurta yersem bu benim için geçerli. Mis gibi olur.
hocam heyecanlı heyecanlı anlatıyor ama
Onun için Bunu bilin. Herkes için geçerli şeyler yoktur. Herkesin geni, karaciğeri, böbreği ayrı çalışır. Aman deyin, aman deyin. Ne olur söylenen böyle zeytinyağı yap, bunu yumurtaya, tereyağı olmaz, herkes ayrıdır.
İlk yardım hayat kurtarıyor. İlk yardım hayatınızdan edebilir, can katabilir. Peki nasıl?
Görelim.
Evet sevgili Sinan. Sinan'ı göreceğiz. Allah korusun kimsenin başına vermesin.
Şu anda bir kaza Oldu.
İki araba yaptı.
İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz hanımefendi? İyi misiniz? İyi misiniz?
Ambulans! Bir ambulans arasın!
Bacağım! Ambulans! Bir ambulans çağırın hemen! Tamam. Ambulans geliyor. Ambulans çağırın! Nereniz ağrıyor? Buranız mı? Dayı, bir ayakları kaldırır mısın ya?
Kaldır kaldır.
Kaldır kaldır.
Yan çevirelim.
Ambulans nerede ya?